Merhaba, ben Doçent Doktor Akif Diri. Sizlere bugün prostat ve iyi huylu prostat büyümesi hakkında bilgiler vereceğim. Halk arasında bilindiği gibi prostat sonradan oluşan bir hastalık ya da organ değildir. Prostat tüm erkeklerde bulunan yardımcı üreme bezidir. İdrar kanalını çepeçevre sıkıştırarak kanalın daralmasına sebep olabilmektedir. İyi huylu prostat büyümesi diyebilmek için prostat dokusunun içerisinde kanser olmadığının gösterilmesi gerekir. Aynı zamanda idrar kanalını ne kadar tıkadığı bizim için tedavi planlanmasında en önemli kriterdir. Hastanın gece sık tuvalete gitmesi, kesik kesik idrar yapması, hayat konforunu bozacak düzeyde idrar akımının azalmasından kaynaklanan şikayetler ön plandadır. Medikal tedaviye rağmen semptomlarda düzelme yoksa ve idrar çıkış kanalının tıkanıklığı belirgin hale gelmişse, hastanın hayat konforu bozulmuşsa artık hastada operasyonu düşünmek gerekir. İyi huylu prostat büyümesinde yapılan cerrahi prosedürlerden idrar kanalını tıkayan büyümüş adenom dokusunun parça parça kesilip çıkarılması yöntemi bir alternatiftir. Bu yöntemlerden açık prostatektomi artık çok tercih ettiğimiz bir yöntem değildir. Endoskopik cerrahi yöntemlerden de tur prostatektomi ve HoLEP prostatektomi dediğimiz lazer kullanılarak yapılan bir ameliyattır. Ayrıca su buharı prostat tedavisi de kullanıma girmiştir. 40'lı yaşlardan sonra ortaya çıkan prostat hastalıkları konusunda yılda bir kez üroloji uzmanınızla görüşmelisiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.